Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz diye sorarsanız Iron Man oynuyoruz ve mas yalnız bir yerlerim kırılmış, benim anlayamadım nerem kırıldı. Benim bel yerim kırılmış ve ayak yerim. Çok pis. Kötü bir şey bu.
İlk ben bakacağım yani.
Tony Stark çıkarken. Neyse içeriye hemen girelim tekrardan.
Boyunu falan göremiyorum. Bu teleskop bozuk. Hı?
Ah, gene olmuyor. Gene yazmamız gerekiyor.
Teleskopta bir sorun yok arkadaşlar. Sadece gökyüzünü göremiyoruz. Bu sorunumuza bir çözüm bulmamız lazım.
Put it up diyoruz arkadaşlar. Onu yaparken de bu arada.
Bence çözüm basit. Teleskop arabayı gösterip yıldızları göstermediğine göre bu bir büyüklük meselesi.
Ekroşum zaten biliyorlar. Yani onlar kay suyu at diyor ama bir dakika.
İşte bu kadar.
So it up up.
Aa,
Çıkarttık. Şimdi Mark neyi seçelim?
Hiçbir şey değişmedi.
Hayır İkroşum, onu seçmeyeceğim.
Bence teleskopumuzun boyunda bir sorun yok.
yirmi sekizi seçelim.
Başka bir problem olmalı.
yirmi sekiz güzel diye hatırlıyorum. Yani bir hatırlamıyorum. Hiç, Mark yirmi sekizden hiç oynamadım. Ve böyle bir şeymiş. Güzel. Ben bunu denemek istiyordum zaten. Mark yirmi sekiz buradaymış. Ma ay, işte bu kostüm buradaymış. Mark yirmi sekiz buradaymış. Uçuyoruz göklerde kartal gibiydim. İkroşum şunun sesini kapatabilir misin? Videoya ses gidiyor. Arkadaşlar bizi duymuyorsanız hemen sesimizi kısalım.
Bilmiyorum. Nerede hata yapıyoruz?
Biraz kısalım.
Hmm.
Biraz bekleyin arkadaşlar. Şu çizgi filmi sesini kapatıyor İkroş.
Filmleri uydurdum valla.
İkroş çizgi film izliyordu da. Bu arada İkroş benden bayağı bir küçük. Yani büyük mü senden falan demeyin. Ablam falan da değil. Ben ondan büyüğüm. Onun abisiyim ben.
İki tam olarak kuzen abim.
Evet. Lan. Heh, adamın kostümünü kırıyoruz. Sahip. Kırıl. Yırtıl diyorum ayna. Lan. Kostüm gidiyor. Gitmiş mi yere ya? Ne kadar ya? Hiçbir şeyim gitmemiş. Onların gitmiş galiba. Ben, bana bir şey olmamış. İkroş'um iyice kapatabilir misin çizgi filmi? Arkadaşlar çizgi filmi sesini duyuyorsunuz. Yani kötü olabilir. Tamam indik. Biraz göklerde kartal. Bak ben bunu çok seviyorum. Du ananı yapamadım. Ha. Gel çıkalım.
Bak ne kadar çık. He, bu başka kostümü değil mi? Mark yirmi yapabiliyordu onu. Bak Mark yirmi çok iyi, çok yukarıya çıkabiliyor. Al, bu çıkamıyor o kadar. Direkt alarm verdi. Bak. Neyse maskemizi açalım. Duymayalım o sesi. Ama enerjimizi falan göremeyeceğiz ya. Neyse arada bakarız. İkroş'um teşekkürler kumandayla kapattığın için sesi. Bir şey değil. Niye açıyorsun? Kapat. Tamam kapalıymış zaten. Bir an geldi ses zaten ettim ben. Oy. Yalnız daha e, oyun update'de yani ya daha beta'daymış. Pardon, beta'daymış. Update'de değil. Şu anda sadece beta'da. Daha oyun tam çıkmamış. Niye çıkmadı anlayamıyorum. Bazı kostümler yok zaten. Ölürsem gösteririm. Ölemiyorum ya. Proyum bu oyunun ya. Arkadaşlar bu arada siz beni döversiniz. Siz süper oynuyorsunuz. Görüşürüz. Adamı uçuyor. Gelme! İkroş'um ne bakıyorsun kumandaya? Hı? İkroş. Sen biraz da ee, biraz bir şeyler konuşabilirsin istiyorsan yanıma gelirsen. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bak like atınca ne oluyormuş biliyor musun? Like böyle yani ateşleniyormuş böyle bir anda.
Arkadaşlar ben de Yusuf'la bir kere video çekmiştim.
iki üç kere İkroş.
İki üç kere falan video çekmiştim.
Öyle hatırlıyorum yani.
Sanırım bu dördüncüsü ya da ikincisi oldu.
Bence dört oldu İkroş.
Bence de dört.
Niye iki dedin o zaman?
Ne?
Niye iki dedin? İ- niye iki dedin o zaman? üç veya dört oldu bu. Değil mi arkadaşlar?
Dur bir dakika.
Videolara bir bakarsınız, tamam mı?
Ben kendim kuşumu yapıyorum.
Hayır, hayır. İkroş'um. Ay par pardon. Ee, özür özür dileriz arkadaşlar. Kötü şey kötü şeyler konuşuyoruz İkroş'um. Özür dileriz. Vallahi özür dileriz. Hmm. Kostüm kırılmış mı yalnız? Bir tarafı kostümün kırılmış. Maskemizi kapatalım. Hayır, kapatmayalım. Hayır, açalım.
Hangisini?
Adam bilince annemi çağırıyorum.
Peki ört sen kapıyı. Hay Allah, açamıyor ya. Bir açılsaydı hani.
Arkadaşlar biraz kaçalım. Ne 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 ne. Hayır. Öldüm lan, öldüm. Maske kapat. Iron Man ben. Tony Stark içinden çıkıyor. Tony Stark içinden çıktı. Bakın arkadaşlar, ben içinde yokken maske açılıp kapanabiliyor.
Efendim? Geleyim aşkım.
Hemen kostümün içine girelim. Şöyle. Ay pardon, yazıyorduk. Heh, girdi. Bak, araba oyunu istiyorsanız yorumlara yazın. Çekeriz. Bak vallahi diyorum, yorumlara yazın isterseniz. O seriye başlarız. Yani bir, bir seriye hangi oyunu istiyorsunuz? PlayStation'ımız var sonuçta. Ha, yalnız üç var sadece. Uncharted üç çekelim mi? Uncharted. Uncharted çekelim bence. Bir seriye başlayalım artık. Güzel bir oyun. Yani kötü laflar arada çıkıyor ama bir şey olmaz. İnşallah yani. Oh! Arkadaşım gel yanıma. Otur. Allah, ne yapıyorsun lan? Özür dilerim. Bu arada. Hayır. Kostüm kırılmaya başladı, kaçın. Benim kostümüm değil mi? Evet, benim kostümüm şu anda. Ama hala uçabiliyor iki şeye karşı. Ne ne? Aa, annemi. Onları söylemeyelim. Şunu şunu telif yeriz. Ne ne ne? Şarkı. Telif yemeyek arkadaşlar. Telif yersek kötü olur. Aa, ağrım açıldı. Abi şu anda ağrımımız elli. Çok korunmuyor yani.
Ve enerjimiz de elli. Kötü. Vitaminler. Yani canımız vitaminler daha yüzde yüz. Daha bir şey olmamış. Bu güzel bir şey. Iron Mark yirmi sekiz. Uçmuyor uçmuyor ya. Daha çok kırılmış. Ölmedik. İyi ver. Bir yer kalmış abi ya. Status kim, kimlik ne arkadaşlar? Bu arada e, kuş tanıtımı videosu istiyorsanız bu videodan sonra çekebiliriz istiyorsanız. Bakalım video kaç dakika olmuş. on üç dakikada bitiriyorum arkadaşlar.
Sonra kuşun videosunu arkadaşlar.
Sonra kuşun videosuna yetişeceğiz. Yani unutmazsak yaparız. Hallederiz ya, hallederiz kardeş. Uçmuyor ya. Binalara çıkamıyoruz değil mi? Mikroşum ne oldu? Kuş mu ısırdı? Isırdı mı kuş?
Acıtıyor.
Bu arada kuş biraz cikcikleyebilir. on üç dakikada bitiriyorum demiştim. on iki dakikada bitirek ya. Boş verin. on iki dakikada bitirek. Daha fazla video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu arada. Tamam mı? Okey. Okay. Okay bakın. Bakın buradan kafa atarım size. Yok ya, ben size acırım. Ben. Heh. Şuradan yazıyoruz. Artık alıştım. Girdik. Kaç dakika oldu abi? on bir dakika olmuş. Tam olarak bir dakika. Lan satışan var mı bize lan?
Yusuf Alçala.
Nerede? Alamam şu anda, video çekiyorum. Kuşu alıyor da Ekroş. Ne yapıyor? O kuş ne yapıyor sana? Arkadaşlar yavaştan videomuzu bitirelim. Ya sizi çok seviyoruz ve bay bay. Ne ne ne.
Ya.